Hemen geçelim şunları gel. Görüyor musun? Çıkıyor karşımıza böyle vuracak. Ama onlar ne biçim kalbim. Evet, abim de yanında bildiğiniz gibi.
Allah. Allah değerli harcamam lazım ha.
Aynen aynen.
Allah ya. Allah korusun lan. Evet, evet, ikinci izleyenimiz geldi.
İzleyenler bir konuşsun, bir şeyler söylesin.
Yorum yazın yani.
Evet, yorum yazın.
Gördüğünüz kapı kapalı ya. Eyvah, buradan geliyor şimdi. Evet, iki tane yorum yazdılar.
Abi sesin gelmiyor diyor.
Evet.
Game Pro geliyor mu şimdi? Sesin geliyor mu?
Üçüncü kişi geldi, evet.
Evet, hatırladım Ali. Sesim geliyor mu ama? Seslen mi bana?
Evet, üç kişi izliyor. Evet, chatimizi böyle devam edelim. Lütfen destekleyin arkadaşlar.
Sesim geliyor mu Ali?
Ama Allah yok arkadaş.
Aferin. Ama iki taraftan hemen kapıya. Şimdi geldi. Tamam abi. Ali bu videoyu paylaş, beğen.
Ya ölmüyorlar ya. Yorum yazın yani, ne yapmayacağız? Söyleyin.
Evet mesela takılı kaldık mı? Bilen varsa yorum yazsın. Böyle böyle değil. Biz sizi dinleriz.
Yani bir banyoya girmemiz yardım etsin diye.
Al sana al.
Hayır. Allah Allah.
Paylaşın videoyu. Can var ya bayağı. Çıksana öleceğiz yoksa. Hemen hemen hemen. Ha. Ama Allah'ım.
Allah.
Nasıl kaçırdım bunu be? Tam önüne duruyor güzel oldu.
Bunlar çok tehlikeli ya vallahi.
Aynen.
Bu çok zor ya vallahi zor.
Yapacak bir şey yok. Bak bir sürü mermi var, hepsi bitmiş. Abi paylaştım. Adamsın abi. Böyle devam, desteğe devam. Al sana, al sana. Şimdi kapatırsın bilmiyorsun sen.
Yemin ederim sana bile bıçakla yapacaktım ha. O kadar profesyonel değil. Aa,
Ay topla topla topla.
çok zor oyun ya vallahi çok zor ya. Gördüğünüz gibi bir tane daha var. Ben buraya gelmiştim de ben burada takıldım ya.
Al, al sana, al sana, al sana. Ana ne oldu, öldün mü?
Öldük mü?
Nasıl öldün be?
Bir vuruş daha yok etti ya.
Elini karnından geçirdi böyle tak diye. Tırnakları keskin onlar.
Zor ha. Allah acayip zor.
Tabi tabi zor yani. Kolay oyun yok galiba PlayStation 4 için. <clears throat> Hadi bakalım ya.
Tüm yeniden
İyi silahlar yok mu?
burada can falan yok mu ya? Bir şey yok sende.
Olmam ya, her şeyi ben topladım dün.
Bu ne be? Ana biz buradan geliyoruz değil mi?
Evet, oradan gitmeliyiz.
Bu nedir ya? Anlamıyorum ya. Neden böyle? Bak bunu kullanıyorsun. Her şeyi görüyorum ben.
Aa iyi. Yolu mu görüyorsun?
Ya.
Gözlerini aç. Kupa kazandık. Gözlerini aç diye. <clears throat> Adam dikkat. Vur vur vur. Vurma ya. Niye öldürecek? Öyle.
Ya
Yani yorumlarda çok fazla geliyor kafasından sık diye. Ya da kaç ya da kaç ya da kaç.
Allah.
Ah öyle işte. Öyle hemen ölüyor anladın mı?
Gördüğünüz gibi burada bir şey var.
Ha oradan gir, her yerden gir. Mermi topla, mermi topla.
Aha. Allah'ım ya. Bu nedir ya?
Hemen öldür ya. Çok uğraşma.
Büyük. Aa, tam da oldu bu.
Can doldur. Bir sürü malzeme var orada, anladın mı?
Allah.
Hepsini toplayacağız. Çılgın çıktı bu. Vur vur vur.
Yapma ya.
Hadi be.
Yapma ya. Değiştirmiyor.
Canın az. Şeyin işte mermin.
Gene öleme ihtimalimiz büyük ya vallahi.
Bak o odaya girmemiştik biz ya. Belki can var. Malzeme var.
Aha.
O ne?
Güçlü mermi yaptım gördüğünüz gibi.
Aa.
Bu açıkta bir şey var yani. Burada da bir şey var gördüğünüz gibi. İnşallah candır ya. Cana ihtiyacımız var gördüğünüz gibi.
Çok mermi harcıyoruz değil mi biz?
Harcıyoruz ya.
3 mermi de ölür. Her çok yapar.
1 3
Hı.
Beklemesi de var yani.
Aha. Al sıkıştı kaldı, gördün mü?
Güçlü mermi gördüğünüz gibi.
Vur gene de. Ha.
İki vuruş kalıyor yani.
5 mermi kaldı ama. Ha. 2 tane de öldürebilirsin. 2 tane.
Aa.
Mermi doldur. Ha. Mermi doldur ya. Ha. Ha. Ha.
Yapamaz.
Manyak oyunlar Yer Kanada. Sağ ol kardeşim. Yani çok zor ya bir yer burası ya. Çok zorlanıyoruz ama yeneceğiz, yapacak bir şey yok. Al sana, al sana. Bak çok vuruyor ya. Bir daha olsa öldü.
Kaç ya vallahi kaç.
Ben artık tüm videolarını likelayacağım. Sağ ol kardeşim, böyle devam. Hepsini like'la paylaş, destek ol bana.
Vallahi ölüyoruz ya. İnşallah bir şey yok.
Abimle oynamak için iki kişilik daha fazla zevkli. Bu yani tek.
Aa, cam bulduk yani.
İşte böyle bu arayacaksın her yeri. Bak o ne?
O kilitlik.
Al.
Yani iki tane cam bulduk. Süper bir şey yani.
Aynen.
Böyle bir şey vardı yani. Saklıyorlar bu arada.
Ha, açıldı o kapı. Belki o köpek kafası olmasın böyle.
Yok.
Her şey olabilir yani, belli olmaz bu oyunda.
Scorpion Key diyor, görüyorsun yani.
Evet.
Şimdi bu var.
Burada daha fazla şey olması lazım ha bence. Al al. Kim onu uçurdu böyle ya? Yukarıdan mı çıktı, ne oldu? Biz eğlenmeyelim bu kadar ya, yoksa her yerden çıkıyor.
Of, sadece bıçakla yok ettim yani.
Çok çok iyi bir hareket ya.
Yani ben bu
Yani sen dönün etrafında onu şaşırdı. Hep çıkıyorlar ya o şeyler.
burada bir tane kalmıştı da yani.
Öldü ya.
Burada bir tane var yani. Bunları Allah.
Aa, mermi mermi. Al orada.
Allah.
Vuramazsın sen, al. Ölmemişsin demiyorum ha. Şu an izleyenler videoyu beğensin, paylaşsın, destek olmak için. Kanalımızı büyütelim hep birlikte. Ha böyle çıkıyor. Çıldırdım burada.
Yapma ya.
Kaç kaç.
Dur kaç.
Mermini doldur bir de.
Bu nereye gitti? Bu canavar hep kaçıyor ya. Can dolduruyor. Arkamızdan çıkarsa öldük yani. Yani bir vuruşluk halimiz kaldı yani.
Her yerden çıkabilir yani.
Nereye gitti bu ya? Hep gidiyor.
Can dolmasın böyle. Ha orada. Koşu koşu kaç.
Allah üzerine bir silah var.
Daha iyi. Onun işi bitti.
Vuramıyorum ha vallahi, korkuyorum ha. Bir vursa çünkü yok, beni yok ediyor. Allah. Yok ya.
3 kişi izliyor bizi. Olmuyor ya. Sen ne istiyorsun ya?
Vallahi ölmüyor abi. Ölümsüz mü lan?
Abi kafasından vur.
Oo.
Kafasından vuracaksın. Sen çok yanlış vuruyorsun, eğri vuruyorsun. Hep kafaya bak anlıyor musun? 5 kere kafayı değsin ölüyor.
Tüm mermi harcadık ya.
Aa.
Vallahi
Can yok mu?
bu da açtım Allah Allah. Oğlum niye geldik biz ya?
Can yok mu can?
Niye buraya geldik ya? Anlamadım arkadaşlar ya. Bence buraya gelmeli değildik biliyor musun? Kilitlik var bir tane, kapı açabiliyor bence. Burada giremememiz başlarda yer vardı.
İşte o yüzden aldık. Ha, dönelim. İşte bir kilit için.
Boş boşuna buraya geldik ya. Zor zor yok ettim bir de. Aa, kapıyı açtı.
Hangi kapı?
Kapı açtı.
Aa.
Ama mermi de yok.
Geliyor kaç. Yani can da yok. İşimiz yok. Gerçekten zor ya. Geliyor.
Bu ne ya?
Öldük. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Şimdi biliyorum ya, o 4 kişiyi öldürmeyeceğim. Direkt o kapıyı açacağız, gideceğiz.
Evet, hemen ala gidelim.
Orada bayağı mermi falan harcadık.
Uğraşmayalım.
Tüfeği açmasını bilen varsa yorum yazsın yani.
Evet.
Tüfek lazım bize. Aa, o şey geri gitti ya.
Bak 70.
Tüm baş ya vallahi ya.
Şimdi hemen hemen öldürmemeye bak abi. Ama dönüşe zorluk çekecek anladın mı?
Lazım değil yani.
Ama hemen kaç buradan, hemen çıkayım ben.
Ne yapacağım biliyorum.
Al.
Arkadaşlar iyi geceler.
Ha öyle bir şey yok. Kes kes. Kafasını kes. Seni dön dön şaşırıyor. Gördün.
Ya iki kere saldırdı arkadaşlar. Vallahi iki kere saldırdı ya.
Bak tam bıraktın ya.
Bu ne ya?
Ama ne yapıyordun bu?
Vallahi tehlikeli.
Deliler de var, şeyler de var. Az kalıyorsun demek ki. O yüzden çok
Bu ne ya?
Bak. Kopardık elimizi.
Öldüm.
Yalan.
Bu ne ya?
İyi.
Vallahi zor ya bu oyun. Acayip zor hem de vallahi.
Gerçekten daha mı zor? Resident Evil 7 bu.
Allah'ım sabır ya. Yani vallahi acayip zor ya. Sert sıkan mermi bile yok yanımızda. Gördüğünüz gibi saate bakamıyoruz. Canımız lazım, canımız. Yani bunu rahat duyuyorum da.
Evet.
Nerede ya? Ben burada geliyorum.
Bak bu vurmuyor, çok sert vurmuyor ama gördün mü?
Bu çok yavaş gördüğünüz gibi.
Yani diğerleri sert çıldırmış. Görüyor musun? İki vurdu yarı gitti. Onlar iki vursa ölüyoruz. Ama bu çok çıldırıyor. Görüyor musun? Ha?
Of. Of. Yani alışmaya başlıyorum yani. Psikopatlarım kardeşim.
Yavaş yavaş. Her şey zamanla yani. Yapacak bir şey yok. Al topla her şeyi.
Yani gördüğünüz gibi sert sıkan mermi yapayım.
Sert yapan mermi yap, sonra şey et. Yavaş yavaş öldür. Yavaş sık. Bekle önce. Boşuna mermi kaybı yapma.
Burada bir şey daha var mıydı ya? Yok, gidiyoruz yani. Kilitlik neredeydi? Kilitlik evet bu kapıda. Şu kapıya girmeyeceğiz gördüğünüz gibi. Ya da ölüyoruz. Araba bakalım.
Normal. Kes. Al. Zaman kaybı yok.
Yani.
Yürüyelim.
Ama bunu açtım.
Bak bir daha var mı etrafta ya? Aha.
Bunu alıyoruz, tamam.
Önceden almıştık da. Gidiyor ya.
O ne be?
Dikkat bak, yaratık çıkabilir.
Mermi buldum vallahi.
Her şey. Aha. Olmuyordu ya.
Olmuyor tamam ya. Burada mermi falan varmış yani. Yeni bildiğimiz değil.
İşte.
Canımız az gördüğünüz gibi. Aha. Bir şey buldum.
Gördüğünüz gibi. Ama bir şey yapamıyoruz ya. Bayağı can buldum. Aha.
Kovala. Sola git.
Yok.
Bir şey bul dedim mi?
Buradan bir kapı açtım, oraya gittim.
Al. Bu toptan kaybetmiyor. Al sana. Yeter. İşte bu kadar arkadaşlar. İşte bu kadar.
Yok ediyorum ya hepsini.
Yani tur atacağız onların şimdi, gördün mü? Tur atacağız dön biraz. Aa, tamam.
İstiyorsanız komandlayın.
Evet, comment yazın izliyorsanız. Yani yardımcı olun bize, bir şeyi gördünüz mü, şey ettiniz mi? Yorum atın, beğenin, paylaşın.
Bu ne ya? Bu ilk yere çıkıyor beni. Galiba. Bu ne? Allah Allah, anlamadım ben burayı ya.
Oradan giremiyoruz ya. Biz bir şey aldık ya o diğer ön kapı için böyle. O ev için.
Yani buradan çıkacağız.
Evet.
Buradan çıkalım şimdi. Kilitliğimiz var bunun yani. Çıkış yollarını buldum, evet, çıkıyoruz yani.
Ha.
Tamam, lazım olmayanları atalım şimdi.
At at.
Bu lazım değil, tüfeğimiz yok bunu.
Kart.
Bunu da atalım.
Yani resim.
Can lazım, kilit lazım olacak. Mermi, tek mermimiz var. Yok, bu çok sert vuramıyor yani olarak.
Kalsın ya, lazım olur.
Tamam, gördüğünüz gibi hazırız. Şimdi gidiyoruz. Buna mı geliyoruz? Yok. Gidiyoruz sayın seyirciler, evet. Bu da, bu ne be?
Ney? Geldi mi buradan? Yok.
Bilmiyorum ki ya.
Bence gelmedi. Gelmedi, gelmedi. Ya geldik bence ya, bilmiyorum.
Valla ben de bilmiyorum da. Aha. Bu kilitli açabiliyor muyuz?
Hayır.
Ne? Ha?
O ne?
Bu ne lan?
Aa.
Stream.
Okey. Ötekine bak, belki ötekine de bak.
Ne yapıyor bakayım?
Get shotgun içi. Get shotgun.
Kendini güçlendiriyor yani. Oo, bir şey daha buldum gördüğünüz gibi.
İşte etrafa iyi bakacağım bu oyuna, bakmazsan
Burada bir kapı açabiliyorduk bence ya. Bakalım mı?
bilmiyorum ya.
Kilitliğimiz var yani. O kilitlikle kesin bir şey açabiliyoruz yani. Değil mi?
Ha tabi.
Scorpion key yani. Aa, şurada bir kapı vardı ya.
Bakacağız yani. Aha bir şey var ha içinde.
Şey, onun içi de bu kilitlik. Resim var.
Bak bir şey var içinde. Resim mi?
Fotoğraf.
Ha, şu diğer kapı.
Orada da bir kilitlik var.
You can't use that key.
Girmiyor diyor ya. Aha!
Aha.
Yemin ederim bu olması gerek.
Evet bulduk.
Vallahi açtık yani bu olması ya.
Bak solda bir şey var hemen.
Sahte bir tüket. Tüfeği alabiliyorsun.
Bulduk kardeşlerim.
Bulduk kardeşlerim. Lütfen yorum atın. Ne sandınız?
Beğenin bu videoyu, paylaşın, en iyi bölümümüzden biri. Yani çok hemen bulduk yani. İyi işler çıkardık bu bölüm.
Süper oynadık yani bu bölüm ne? Bulduk yani ya. Kapıyı açtık. Şimdi elimiz dolu yani. Koymam lazım birkaç şey, ne koyacağım bilemiyorum.
Evet ya. Shotgun resmen ya.
Yani aşağı inip koyayım. Ne koysak? Hani bizde bu şeyimiz nerede koymak için?
Shotgun biri geliyor sanki, öyle görüyorum da.
Burada bir yer var, koyabiliyoruz yani.
Yani kutuya.
Yani bir tane kapı. Aşağıda kapıyı açıyorsun. Yani burada kutu var yani, her şeyi koyuyor. Tüpü alacağız. Gördüğünüz gibi. Bunu koyalım, bunu koyalım, lazım değil. Bunu koyalım, lazım değil. Bunu koyalım, bunu.
Koy alan koy.
Canımız sarı hala yani.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Ama neden korktun yoksa?
Aman Allah'ım.
Sen de mi korktun? Vallahi birden önüme çıktı. Şoktayım ha şu an.
Hemen shotgun al, öldürelim onu ya. Sen nereye çıkın?
Kaçıyorum.
Shotgun?
Tüfeği nasıl alacaksın? Takta şeyi almadık yani. Kapı açılmıyor. Yakalayabilir abi bizi her an. Yemin ederim yavaş olmamız lazım.
Şu kasket alabilir miyim?
Neredeydi ya? Unuttum. Vallahi kapıyı unuttum.
Önümüzden falan çıkmasın da.
Kapı nerede?
Hangi kapı ya? Açtığımız kapı.
He.
Aşağı olması lazım ama.
Ne burada bir yerdeydi. Tamam bura. Bura tamam bura.
O eşyalar falan var orada, al.
Dur ya dur ya.
Sen çok iyi bakmıyorsun ki.
Aha.
Aa uğraştı shotgun.
Tüfeği aldım. Gırk shotgun diyor yani.
Oradakinin aşağısındaki.
Mermi de bulduk.
Al al al.
Camo fruit. Mermi.
Mermi of her şeyi aç bakalım.
Shotgun mermisi. Oh süper ya. Yemin ederim süper ya.
Aha.
Aa bir şey daha buldum.
Kat.
Bir şeyler var. Okumaya uğraşamam yani. Aa bu ne?
Diş mi?
Diş bulduk yani.
Takma diş.
Evet, takma diş. Tamam yani burada bayağı bir şeyi bulduk.
Bu etrafta kart.
I don't know what she sees in him.
Aa orada.
Vallahi orada. Saklanıyor ya.
Çok korktum kardeşlerim.
Ne yapayım söyle.
Ethan, Ethan.
Beni bulamaz bu psikopat ya, gördüm.
Bizi arıyor psikopat gördüğünüz gibi kardeşlerim.
Şunu atlasam say. Psikopat evi geziyor ya. Vallahi buradan önüme birden bir çıktı.
Seni koklayabiliyorum diyor deli.
Yalan dedi yalan.
İşte.
Şimdi tüfeği alıyoruz.
Of he. You can take the shot.
Aa çok şeyimiz var ya. Çok eşyamız var.
Canım kullansak diyeceğim ama en önemli şeylerden biri. O ne?
Ne yapsam ya?
Bir şey yapmam lazım. Çok önemli. O ne ki?
Canını kullansam mı?
Can kullan bence ya. O şey lazım olur. Shotgun aldık kardeşlerim. Gördünüz.
Nerede o ya? O psikopat nerede?
Sahte shotgun'ı koyduk, gerçeğini aldık gördüğünüz gibi.
Şimdi ne yapacağız ama? Şimdi oraya gidelim de tüfeğimiz var yani. Gördüğünüz gibi o dört yaratığı yine baş edebileceğiz.
Evet.
Gidiyordum yani ya. Buna da garga şeyi lazım bence. Garga kilitli.
O ne be?
Kardeşlerim, şimdi biz oyunu kaydedeceğiz. Yarın devam edeceğiz inşallah part 5'te. Şimdi kaydetme yerine gideceğiz.
Gidelim ya. Kaydetme yeri neredeydi?
Yukarıda olması lazım.
Burada da.
Yani yaklaşık her gün 40 dakika streamdeyiz live.
Lan burada kayıt ekranını açtık yani.
Evet, yani şimdi çok şey bulduk. Shotgun bulduk.
Şimdi kayıt yerine gidiyoruz.
Çılgın çılgın adam bizi takip ediyor. Göreceğiz yarın ne olacak.
Evet, buldum yani.
Evet, kaydetmeye de.
Kaydediyoruz ve canlı yayını kapatacağız.
Evet, bugünlük bu kadar kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Ciao man. Yarına görüşmek üzere artık.